Selamlar. Bugün Ekşiden Başlıklar serimizin 4. bölümünü çekiyoruz, kaydediyoruz. Bakalım Türkiye'mizin, güzide ülkemizin sosyal medyasında neler gündemdeymiş. Hemen bunlardan kısaca bir bahsedelim. İlk defa dinleyenler varsa ne yapıyorum bu bölümde? Genel olarak Ekşi Sözlük'te başlıkları inceliyorum. Gündemde o ara ne varsa rastgele üzerinde konuşabileceğim, fikir yürütebileceğim başlıkları seçiyorum. Onlar hakkında sallıyorum. Bu kadar. Yani başka özel bir şey yok. Neyse, ilk başlığımızla başlayalım. Türk insanının hobi sahibi olmaması. Bence bunun iki ana temel sebebi var aklıma gelen. Birincisi ekonomik. Yani ekonomik durum kötüyken insanların hobiye para ayırması çok zor. Yani her hobi genelde pahalı olur. Yani ucuz hobi diye bir şey ben pek bilmiyorum. Yani her hobinin kendi içerisinde belli pahalılıkları oluyor. Bazı pahalı, bazı uygun fiyat oluyor ama yine de belli bir bütçe ayırmak gerekiyor. Ama insanlar bunu zaten önceliklendirmiyor genel olarak. Çünkü ekonomik durum kötüyken yani bazı insan yemek bulamıyor. Bazı insan ne bileyim kültürel etkinliğe katılmak istiyor mesela. O tür şeyler sıraladıkça en sona hobi belki kalıyor ya da kalmıyor. Onun etkisi var. Yani herkesin yeterli parası olsa zaten yani ya birikim yapar ya da işte hobisine vakit ayırır. Zaten hobi insanı iyi hissettiren şeylerdir genelde. O yüzden bence birinci temel sebebi ekonomik. Akla gelen ilk sebep. Ama bence asıl ikinci bir sebep daha var. O da kültürel. Hangimizin anne babası bir hobi sahibi? Mesela bence buradan başlamak lazım. Bence bir insan zaten anne babasının genelde ortalaması olur. Sonra üzerine koydukça gelişir. Farklı bir insan haline dönüşür. Yani anne baba bile hobi sahibi değilken çocuğunun hobi sahibi olması bana biraz zor geliyor açıkçası. Bunu ben aynı şekilde spor için de düşünüyorum. Mesela spora gitme alışkanlığı bence aileden kazanılıyor. Çünkü anne baban spora gidiyor diye görüyorsun, imkan varsa gidiyorsa. Yani sen de küçüksen mesela çocuğuysan, evet annem babam böyle bir etkinliğe gidiyor ya ben niye gitmiyorum falan ya da anne baba onu itekliyor, bir yere kaydediyor ya da ne bileyim en küçük bir sportif aktiviteye gidiyor çocuk. Yani o da oradan kazanılıyor. Yani çocukluktan kültürel bir aileden gelen bir şey varsa öyle bir spor alışkanlığı kazanılıyor. Bence hobi de aynı şekilde. Anne baba yapıyorsa bir şeyler, çocuk da ondan görüp ondan feyz alıp belki kendi alanında beğendiği bir şeyi hobi yapabilir. Ama bizde pek yok yani bizim kültürümüzde ona pek fırsat gelmiyor yani. Nedense bilmiyorum. Bir diğer başlığa geçelim o zaman. Eş ya da sevgiliye telefon şifresi verilir mi? Şimdi burada bahsettiği telefon şifresi, ben sosyal normalde içerisinde bu başlığın sosyal medya şifrelerinden de bahsedilmiş. Ama ben bunu iki durumda değerlendireceğim. Şimdi sosyal medya şifresini versen hangi birini vereceksin? Bir sürü sosyal medya var. İkincisi güvensiz geliyor bana. Yani şifremi vermek biraz şey, hani ben güvenilmezim, buyur şifrelerimi al, bak kontrol et beni falan. Yani çocuk değil yani kimse, koca koca insanlar.
Aşırı mantıksız <laughs> yani. Sosyal medya hesaplarının şifresinin verilmesi. Ama telefon şifresinde şöyle bir nüans var bence. Mesela atıyorum araba kullanıyorsunuz. Yanınızda sevgiliniz veya eşiniz var. Telefonunuzu açması gerekiyor olabilir. Ne bileyim bir şey olur. İşte müzik açacaktır, video açacaktır, bir fotoğraf gösterecektir. Herhangi bir şey olur. O yüzden illaki verilmeli bence. Yani sevgili ya da eş bilse bence bir problem yok. Hatta daha iyi bile. Belki acil bir durum olacak mesela. Evet, kendi telefondan arayabilir ambulans çart çurt, ondan onu bahsetmiyorum ama ne bileyim aile bireyi falan aranması gerekir. Açamazsın telefonu falan. Bu tür şeyler sıkıntı doğurabilir. O yüzden ben sosyal medya şifresi biraz saçma geliyor ama telefon şifresi gayet verilebilir. Ha yani şey durumu da var. Şimdi telefon şifresini verip karşı taraf işte senin mesajlarına giriyor, oraya buraya giriyorsa o da farklı bir durum. Çünkü o da biraz kendi özeline saygısızlıkmış gibi geliyor bana. Biraz garip. Yani telefon şifresi bence verilmeli ama yani o özel şeylerine de çok da kafayı takıp oraya yoğunlaşmamalı diye düşünüyorum. Bir sonraki başlığımız neymiş? Yurt dışında yaşamanın Türkiye'den zor olması. Şimdi bu uzun süredir Türkiye'de zaten bu beyin göçü muhabbeti var. Ben de zaten Almanya'da yaşıyorum. Yani bu durumu <laughs> değerlendirebilecek bir birey olduğumu düşünüyorum açıkçası. Şimdi zorluk dediğimiz kavrama önce bir bakmak lazım. Mesela Türkiye'deki yaşamanın zorluklarıyla Almanya'daki yaşamanın zorlukları birbirine tamamen alakasız şeyler. O yüzden yani yurt dışında yaşamak Türkiye'den zordur ya da Türkiye'de yaşamak yurt dışında yaşamaktan zordur diyemeyiz bence. Çünkü birçok şey farklı. Mesela Türkiye'de bir kadından bahsedelim mesela, gece hangi yüzde kaçı güvenle yürüyorum der. Aynısı mesela atıyorum Almanya için daha düşük bir orandır. Veya gıda fiyatlarından bahsedebiliriz. Türkiye'de gıda fiyatları yüksek. Türkiye'de ben evime yemek götüremiyorum diyen insan sayısıyla mesela Almanya'da ya da işte Fransa'da, Belçika'da, burada bunu söyleyen insan sayısı daha azdır. Ha, aynı şekilde yurt dışında yaşayan insanların da daha farklı zorlandığı şeyler olur. Mesela yurt dışına çıktığında artık bir yabancısın. Yabancı olduğun için de toplum içinde kendini bir şekilde konumlandırman gerekiyor. Veya işte daha bürokratik işlerde daha aktif olman gerekiyor. Ya da oranın dilini bilmiyorsan o da büyük bir zorluk getiriyor. Yani görüldüğü üzere çok farklı zorluklar var değerlendirince. O yüzden ben her ülkede yaşamak biraz <laughs> zordur ama önemli olan hangi zorluğu seçebildiğiniz gibi geliyor bana. Bir ilişkide olması gereken en önemli şey diye bir başlığımız var. Bir ilişkiden kastı karşı cinsle olan bir ilişki mi yoksa arkadaşlık ilişkisi mi? Onu düşünmek lazım. Bence bütün ilişkilerde olması gereken iki temel şey var bence. Birincisi denge. Yani herhangi bir şey içinde denge düşünebilirsiniz. Mesela atıyorum kafeye gittiniz, ben ısmarladım. İşte sürekli ben ısmarlıyorum mesela. Bir yerden sonra niye ben ısmarlıyorum olabilir. Bu şey fark etmez bu arada. Yani karşı cinsten de olabilir ya da arkadaşınız olabilir. Bu mesela bir dengesizlik doğurduğu için günün sonunda bir yerde patlar bu. Bu tabii bu maddi bir mevzu. Mesela manevi mevzularda da olabilir. Mesela bir taraf daha çok sevdiğini düşünüyordur mesela. Günün sonunda bir dengesizlik doğurur. O da bir yerde patlıyor.
Bir diğeri de bence mesafe. Bütün ilişkilerde bence az veya çok bir şekilde mesafe olması lazım. Yani anne baba olur, işte kardeş, eş, sevgili, arkadaşlık. Bence bütün bunların hepsinde illaki bir mesafe olması lazım. Bazısında az olur, bazısında çok olur. İşte mesela şey kavram var ya, işte dost neye denir, arkadaş neye denir? Muhtemelen bu yakınlık kavramı, yani mesafe ile alakalı bir durum. O yüzden her ilişkide bir mesafe olmalı. Bu olmayınca özel alanınıza bir saygısızlık yapılma ihtimali artabilir. O yüzden bu insan biraz kendini korumacı davranmalı bence. Tabii bu mesafeyi mesela işte eş veya sevgili konumundaki biri için çok arttırırsanız günün sonunda o da problem oluyor. Bunu da ilk söylediğim başlıkla, yani dengeyle birlikte çözülmesi gerekiyor bence. Bizim ülkemizde özellikle öyle bir kültür var ki yani insanlar birbirine mesafe koyunca biraz, hani arkadaşlığı devam ettiği halde mesafe koyunca bunu bir soğukluk olarak algılayabiliyor mesela. Böyle değil halbuki, yani sen yine arkadaşlığını devam ettirmek istiyorsun ama belli sınırlar çerçevesinde olabilir gayet. Yani genel olarak bu iki şey, denge ve mesafe, bence ilişkilerin olmazsa olmazı. Evet, bir sonraki başlığımıza geçiyoruz hızlıca. Neymiş? Türk doktorlarla Avrupalı doktor arasındaki farklar. Şimdi hangisi iyidir, hangisi kötüdür diye bir yaklaşım yanlış olur. Şöyle bir durum var. Türk birisi doktor olmak için, yani Türkiye'de doktor olmak istiyorsunuz. Bir de yurt dışında doktor olmak istiyorsunuz. Bunların ikisi çok farklı deneyimlerden geçiyor öncelikle. Mesela Türkiye'de genelde insanlar tıpı niye yazar diye bir düşünelim. Genelde herkes puanı yüksek olduğu için yazıyor. Yani mesela çok başarılı bir öğrencinin gidebileceği birkaç şey var zaten Türkiye'de. Ya tıbba gider ya işte çok iyi üniversitelerdeki bölümlere giriyorlar. Genelde böyle bir şey var. Haliyle bu durum neyi doğuruyor? Tıp okuma ideali olmayan insanlar sırf puanım yüksek diye tıpçı olabiliyor. Bence bu yanlış. Çünkü meslek seçimi dediğimiz şey, ben çok çalışkandım ve çok çalıştım. O yüzden artık şuyum demek bana aşırı saçma geliyor. O yüzden meslek seçiminde biraz idealist olunması daha olağan ve mantıklı geliyor. Ben bu durumun Avrupa'da farklı olduğunu düşünüyorum. Burada böyle bir sınav falan var mı? Hiç emin değilim. Şu an biraz sallamasyon olacak. Ama biz zaten buradaki üniversitelerde üniversiteye giriş sınavı gibi bir şey yok zaten. O yüzden daha Almanya'da ya da Avrupa'da doktor olan birisi muhtemelen biraz daha idealist bir seçim yapmış olma ihtimali daha yüksek. Şimdi bir diğer ikinci şey şu bence: Türkiye'deki hasta sayısı ve Avrupa'daki hasta sayısı. Şimdi Türkiye'de bir doktorun bir günde baktığı <laughs> bir hasta sayısı aynı değil. Yani Türkiye'de 30 saniye 1 dakikada falan muayene olabiliyor yani doktorlarda. Ya imkanı yok. Hasta geliyor, ilk defa geldi diyelim mesela. Yani derdini ne zaman anlayacaksın? Kullandığı ilaçların ne olduğunu anlayacaksın. İşte sonuçlarını okuyacaksın falan filan derken en az bir 10 dakika 5 dakika falan geçer yani. Bunları ne ara inceleyip de doktor zaten düzgün muayene yapabilecek. Bir kere bu zaten en büyük sıkıntı. Mesela Almanya'dan örnek vereyim ben. Yani bir doktor Size ayırdığı süre çok uzun. Yani günlük kaç hasta bakıyordur yani, çok düşüktür. Haliyle hasta sayısı az olunca ne oluyor? Size daha çok vakit ayırabiliyor. İşte siz bahsedebildiğiniz kadar şeylerden bahsediyorsunuz. Sizi sık boğaz etmez, işte dinler, derdiniz, probleminiz ne. Ama şöyle bir durum var. Şimdi burada daha az hastaya baktığı için doktorlar bence tecrübe kısmında daha az bilgililer. Mesela Türkiye'deki bir doktor bana daha tecrübeliymiş gibi geliyor. Çünkü daha çok hasta görüp geçirmiş oluyor. Ama burada daha az ve daha kısıtlı hasta sayısı zaten. Ona göre daha az tecrübesi oluyor gibi geliyor bana. Şimdi bunu dinleyen doktorlar varsa kesin ana bacı sövmez inşallah. <laughs> Neyse. Ha, bir diğer konu da bence risk alma. Mesela Türkiye'deki doktorlar biraz daha risk alan bir profilleri var. Mesela Avrupa'da öyle değil yani. Çok daha korkak davranırlar. Hani daha çok sizden sonuç isterler. Daha az aksiyon alırlar. Öyle bir profilleri de var. Ve bu da yani kültürel mi nasıl desek bilmiyorum. Kültürel gibi geliyor bana. Veya işte az önce bahsettiğim gibi hasta sayısı çok olunca neyse buna bir şey olmaz, biz bunu deneyelim bakalım önce falan gibi şeyler yapabiliyor yani Türkiye'deki doktorlar. Biraz öyle geliyor. Neyse, doktor meselesi de böyle işte ya. Bir sonraki başlığımız ne oluyor? Ay ben yumurta bile kıramam diyen kadın. <laughs> Ya bu yemek meselesi niye bu kadar gündem oluyor sürekli? Ben onu anlamıyorum. Yani yemeği erkek yapar, kadın yapar. Ya bu ne kadar büyük bir saçmalık, anlamış değilim yani. Ya kim müsaitse o yapar geçer ya. Bu niye bu kadar bir sorumluluk haline geliyor herhangi bir cinsiyet üzerine, hiç anlam veremiyorum yani. Ama ben şu açıdan da bakmak istiyorum. Bence cinsiyet fark etmeksizin her insan kendi yemeğini yapabilmeli. Yani yemek yapabilme kabiliyeti olması lazım bence her insanın. Yani kendini doyuramayıp herhangi bir insana muhtaç olma fikri bana aşırı saçma geliyor ve hiç yetişkince bir hareket değil. Neyse, bu konuyu çok da uzatmaya gerek yok. Bence saçma yani böyle düşünmek. Bir diğer başlığımız da 26 yaşında üniversite okuyan öküz <laughs> diye bir başlık. Ya Türkiye'de bazı normlar aşırı saçma. Yani mesela işte 30 yaşında üniversite okunmaz. İşte 50 yaşında şu yapılmaz. İşte 30'dan sonra hayat biter. İşte 40'tan sonra artık mezar bak falan. Böyle saçma sapan yaşlara takılmış şekilde bazı şeyler var. Üniversite dediğimiz şey bir yaşa bağımlı bir şey değil zaten. Ha, şunu eleştirebilir. 26 yaşına kadar gelmiş, kendi parasını kazanamıyor. Ve bu eleştiridir. Evet, bu biraz daha mantıklı olabilir. Ama 26 yaşında da gayet üniversite okunabilir yani. No, ben bunu bir problem olarak görmüyorum. Bir de mesela herkesin hayatı dümdüz bir şekilde gitmiyor ya. Bir felaket gelebilir insan başına, bir durumda aksilik olur. Yani normalde ne oluyor? İşte 18'de Liseden mezun oluyorsun. İşte 5 sene de üniversite okusan 23'te mezun oluyorsun. Yani normalde olağan şey bu. Ama yani ne bileyim insan hastalık geçirir ya da ailesinde bir problem olur, parası olmaz falan filan bir sürü durum var yani insanların başına gelebilir. Ha bir de üniversite okumak zorunluluk da değil. O da mesela Türkiye'de bir norm haline geldi. Üniversite okumazsan malmışsın muamelesi de yapılıyor. Bence aşırı saçma. Yani üniversiteden mezun olup işsiz kalma riski mi ya da lise mezunu olup herhangi bir meslekte tecrübe kazanmak mı yani? Bence tecrübe kazanmak daha mantıklı geliyor bana. Yani bence herkes de üniversite okumamalı zaten. Bu bence çok yanlış bir bakış açısı. Bence çözüm basit. Zaten Türkiye'de üniversitelerin sayısı aşırı fazla. Köylerde bile üniversite var. Üniversitelerin sayısı azaltılmalı. Herkesin zaten söylediği şey işte meslek yüksek okullarının artması, oradaki eğitimin kalitelileşmesi ve ara elemanı yetiştirebilmek. Zaten bu cümleyi duymadığınız yer kalmamıştır zaten. Ben de klişe şeyi söyleyeyim yani. Ama Türkiye'de bir üniversiteli enflasyonu var zaten. İşte bu insanların işsizliğini ilerletmek için bir yöntem gibi geliyor bana. O yüzden gerçekten eğitime önem veren, gerçekten çalışmayı seven, akademi yoluna devam etmek isteyen insan üniversite okumalı. Onun haricinde ben meslek edinmek istiyorum ve hayata atılmak istiyorum diyen insan da işte meslek yüksek okullarında işte daha uygun bölümlerde okuyup bir an evvel o insanlara da iş hayatına kazandırılması lazım gibi düşünüyorum. Bir sonraki başlığımızda yapay zeka ile arkadaş olmak. Şimdi biliyorsunuz gündemimiz artık yapay zeka kavramı oturdu iyice. Yani sabah akşam bununla alakalı bir sürü şey duyuyorsunuzdur. Yapay zeka ile arkadaş olma meselesi de çok da mümkün. Bazı ChatGPT'ye bazı eklentiler yapabiliyorsunuz. Mesela istediğiniz gibi cevap verdirebiliyorsunuz onu. Mesela siz ne bileyim genelde küfürlü konuşuyorsanız mesela onu da öyle eğitebiliyorsunuz. İşte sizin kullandığınız nerede mesela spesifik bir yerde bir küfür kullanıyorsanız ona da onu öğretiyorsunuz. Ya da bir tepkisel şeyleri ona öğretiyorsunuz. Birebir sizle, yani sizin dilinizden konuşabiliyor. Gayet yani bu şu an bile mümkünken acaba ilerleyen senelerde nasıl olacak yani hiç aklım almıyor. Belki biliyorsunuzdur Her diye bir tane film var. Orada bir tane yapay zekayla konuşuyor adam. O işte o sevgilisi oluyor falan. Öyle bir durumlar oluyor ve bu da yakın gibi geliyor bana artık yani çok da uzak değil. Hani şu eskiden filmlerde genelde gösterilen şeyler uçan arabalarla alakalı şeyler olurdu geleceğe dair. Şimdi bakıyorum yani full yapay zeka ile ilgili gelişmeler birbirini tetikliyor yani böyle bir ekosistem oluştu. Ve bu günün sonunda her şeyi etkileyecek. Yani mesela bir forklift makinesi düşünün. Forklift ne yapıyor? İşte eğiliyor, bir şeyin altına giriyor, yukarı kaldırıyor, bir yere götürüyor mesela. Ya bunda bile Yapay zeka kullanılacak artık yani en basit şeyde bile, ne bileyim merdaneye bile girebilir yani, elektronik bir merdane olur. Hamurun kalınlığını ölçer, bir şey yapar, ona göre kendi kendini açar falan gibi şeyler olacak yani ilerleyen günlerde. Bir de şöyle bir yanlış anlaşılma oluyor. Teknolojideki her gelişmeyi o yapay zeka, o yapay zeka falan diye bir buzzword haline geldi. O da aşırı saçma. Yapay zeka ile alakası olmayan şeylere bile artık insanlar o kelimeyi kullanıyor. Bu da çok yanlış. Yani insanlar tabii bilmeyince direkt kullanıp geçiyorlar. Ama yani satış için mantıklı tabii. Yani çünkü popüler bir kelime. Bir şeye yapay zeka koysanız o bu neymiş lan falan diye satışı arttırabilir tabii ki. İşte geçenlerde CES fuarı oldu. Consumer Electronics Show dediğimiz şey Amerika'da. İşte bütün elektronik işte yazılım firmalarının bir şeyler tanıttığı bir etkinlik. Orada mesela şey gördüm. Bir tane yer süpürge makinesi. Ne deniyordu bunlara ya şeye? Robot süpürge. Ya işte neyi çıktı mesela robot süpürgelerde işte kendi işte odayı temizliyor falan. İşte bir sonraki modellerde şey görülmeye başlandı. Süpürdüğü şeyi şarj merkezine gidip oraya boşaltıyor. O örnekleri gördük. Bir de şey yapmışlar. Mesela evi süpürüyor. Önüne bir tane çorap çıkıyor. Çorap koymuşlar oraya. Kol uzanıyor içinden, makinenin içinden. <laughs> O çorabı alıyor. Bir tane elektronik şey yapmışlar. Kol mekanizması. Onu alıp bir tane şey belirleniyor muhtemelen. Güvenli lokasyon. Onun içerisine bırakıp süpürmeye devam ediyor. Yani insanın üşengeçliğinin sınırı, haddi, hududu yok yani. İnanılmaz. Yani o süpürge nereye gidebilir diyor insan. İlk öyle düşünüyorsun. Ne olacak acaba diye. Hani yeri süpürüyor yeter herhalde diyorsun ama yok yani. Hani daha neler çıkacak neler diye diyorum. Yani biraz yaşlı muhabbet gibi oldu böyle <laughs> deyince ama durumlar bu şekilde. Evet, bayağı bir konu hakkında konuştum. Bence gayet yeterli. Umarım keyifli dinlemişsinizdir. Eğer dinleyip beğendiyseniz takip edebilirsiniz. Bir sonraki podcast'i yayınlanır yayınlanmaz dinleyebilirsiniz. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum ve görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.